Evet, bu sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Soru on ikiye gelelim. Bu soru çok kısa. Sadece tek formülle halloluyor. Bir taş dolgu dalga kranında kretteki blok sayısı N eşittir iki. Taş bloklar için ampirik katsayı, ampirik katsayısı K bir nokta iki, bir virgül iki. Kullanılan taşların ağırlığı on beş ton. Blok özgül ağırlığı iki nokta altmış beş ton bölü metreküp istediğimiz birimde vermiş. O durumunda kret genişliği ne kadar olacağını hesaplayınız diyor. Hemen biz buradan kret genişliği formülümüz bu. B eşittir N çarpı K delta çarpı W bölü e, blokların özgül ağırlığı formülünün üzeri bir bölü üç diyor. Buna dikkat ederek yazacağız ve hızlıca çözeceğiz. Tabii şurada. Ee, aynı zamanda şu formülizasyonu açabiliriz. Şunu B eşittir N çarpı K delta çarpı W bölü taşların özgül ağırlığının üzeri bir bölü üç. Şimdi burada şunları unutmayalım. Kret genişliğimiz metre olarak çıkacak. Yani yazalım, bunlar birimler önemli. Yani mühendisseniz bunlarla uğraşacaksınız bayağı. Taş ağırlığı ton olarak. E, tamam, bunda da problem yok. Ton bazında on beş ton olarak vermiş. Yerleştirelim artık. Lambda S'miz ton bölü metre küp mü? Aynen öyle, iki nokta altmış beş. bir bölü üç çarpı, yazım bayağı kötü oluyor. Mouse'la yazdığımdan dolayı arkadaşlar. K delta ampirik bir katsayı taş bloklarda bir ila bir nokta üç arasındaymış. Bize ne demiş? bir nokta iki olarak alın. Hemen yazdık. Çarpı buradaki n'miz blok sayısı. N eşittir iki demiş. Bunun sonucunda arkadaşlar direkt B'miz dört nokta yirmi sekiz metre olarak genişlik çıkar. Yani şu yukarıdaki kret genişliğimiz çıktı arkadaşlar. Bu soru zaten kısa ve öz bir soru.